Bir Zen manastırında yaşlı bir usta ve onun genç öğrencileri yaşamaktaydı. Usta her gün öğrencilerine bilgelik dolu dersler verir, onları hayata dair derin anlayışlarla donatmaya çalışırdı. Ustanın öğretileri sadece sözcüklerle değil, aynı zamanda deneyimlerle de zenginleşirdi. Çünkü Zen, kelimelerle anlatılamayan, yaşanarak öğrenilen bir yoldu. Bir gün öğrencilerden biri hayatında karşılaştığı sorunlardan dolayı oldukça huzursuzdu. Bu genç öğrenci sürekli olarak sorunlarıyla boğuşuyor, onları çözmek için gece gündüz çabalıyordu. Ancak ne kadar çok uğraşsa da sorunlar bir türlü azalmıyor, aksine daha da karmaşık hale geliyordu. Sonunda dayanamayıp Zen ustasına gitti. "Usta," dedi öğrenci, "neden hayatımızdaki sorunlar peşimizi bırakmıyor? Neden onlardan kaçmak istesek de onlardan kurtulmak bu kadar zor?" Zen ustası öğrencisinin sorusunu derin bir anlayışla dinledi. Fakat hemen cevap vermedi. Bunun yerine öğrenciyi dışarıya, manastırın geniş avlusuna götürdü. Avluda bir keçi vardı. Boynunda da uzun bir ip bağlıydı. Keçi otlar arasında geziniyor, huzurla etrafı kokluyordu. Usta öğrencisine dönüp dedi ki, "Şimdi bu keçiyi yakalamanı ve bana getirmeni istiyorum." Öğrenci ustasının bu basit görünen isteğini yerine getirmek için hemen harekete geçti. İpi tuttu ve keçiyi kendisine doğru çekmeye başladı. Ancak keçi bu ani çekişten rahatsız oldu ve direnmeye başladı. Öğrenci keçiyi çekmeye devam ettikçe keçi daha da inatla geriye doğru asılıyor, adeta kaçmak için her yolu deniyordu. Keçinin inadı öğrencinin gücünü zorluyordu ve keçiyi kontrol altına almak gittikçe zorlaşıyordu. Öğrenci keçiyi kontrol etmeye çalıştıkça daha fazla yoruluyor. Bu durum onu hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorluyordu. Her seferinde keçiyi biraz daha çektiğinde keçi daha da çok direniyor, ipi tamamen elinden kaçıracak gibi oluyordu. Zen ustası öğrencisinin çabasını bir süre sessizce izledi. Öğrencinin yorgunluğu yüzünden okunuyordu. Sonunda usta nazik bir sesle öğrencisine seslendi. "Dur ve ipi bırak." Öğrenci ustasının bu sözlerini duyunca şaşkınlıkla durakladı. İpi bırakmak ona mantıksız gibi görünse de ustasına olan güveniyle yavaşça ipi serbest bıraktı. Keçi ipten kurtulunca hemen sakinleşti, kaçmak yerine manastırın avlusunda sakin bir şekilde dolaşmaya devam etti. Artık ne direniyor ne de öğrenciyi zorluyordu. Kendi başına otlayarak huzurla gezinmeye devam etti. Zen ustası öğrencisine dönüp gülümsedi ve derin bir bilgelikle konuştu.
Görüyorsun ki sen ipi çektikçe keçi daha çok direndi. Sen ne kadar çok zorladınsa keçi o kadar çok kaçmak istedi. Ama ipi bıraktığında keçi sakinleşti ve kendi başına huzurla dolaşmaya başladı. Hayatımızdaki sorunlar da bu keçi gibidir. Onları zorla çözmeye çalıştığımızda daha da büyür ve bizi yorarlar. Ancak onları kabul edip kendi hallerine bıraktığımızda çoğu zaman kendiliğinden çözülürler. Öğrenci ustasının bu sözlerini derin bir şekilde düşündü. Sorunlarına karşı olan tutumunu gözden geçirdi ve onları zorla çözmeye çalışmak yerine bazen akışına bırakmanın daha iyi olacağını fark etti. Bu deneyim öğrencinin zihninde derin bir iz bıraktı ve ona hayatındaki zorluklarla nasıl daha bilinçli ve huzurlu bir şekilde başa çıkabileceğini öğretti. Daha fazla hikaye ve öğreti için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.